Gülçiçek kanalına hoş geldiniz. Bamya yaptım. Bunlar büyük bamyalardan şu şekilde almıştım. Tohumlu oldukları için çok faydalı. Bunları üçe böldüm. Güzelce limonladım. Bol limonlu. Hemen bir soğan doğradım. Zeytinyağında biraz sotelendi. Bir tane domates, onu da çok az soteledim. Hemen üzerine limonladığım bamyayı ilave ettim. Tuzunu ilave ettim. Hiç karıştırmadım. Su da koymadım o anda. Ağzını kapattım. Güzelce biraz böyle özdeşleşti, pişti. Hemen çok az kaynar su ilave ettim. Bir bölük karıştırdım. Ağzını kapattım. Hiç karıştırmadım. Süper. Bu şekilde de olsa hiç <clears throat> salmıyor kendini. Çok güzel pişti. Ben çok seviyorum. Şu an yanıma aldım, götürüyorum bir miktar yoğurtla birlikte. Çalıştığım için kanalıma abone olur musunuz? Tavsiye ederim.